İnsanda sinir sistemi kısmıyla devam ediyoruz. İnsanda sinir sistemini şöyle ikiye ayırdım. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi diye. Bir önceki videolarda demiştim, merkezi sinir sistemi deyince aklıma beyin ve omurilik gelecek diye. Şimdi beyni 3 bölüme ayırdım. Ön beyin, orta beyin, arka beyin. Bir minibüs gibi düşünebilirsiniz gençler. Minibüsün ön kısmı, orta kısmı ve arka kısmı diye. Çünkü buradaki bazı terimler karışabiliyor. Ön beyin beynin en büyük kısmıdır. Uç ve ara olmak üzere ikiye ayırıyorum. Orta beyin zaten küçük bir bölümdür. Arka beyni ise beyincik, omurilik soğanı ve pons olarak ayırıyorum. Uç beyin deyince duyu organlarının değerlendirildiği, hareket, istemli hareketlerin gerçekleştiği, hafıza, öğrenme gibi aktivitelerin gerçekleştiği kısımdır. Şöyle bir ön bilgilendirme yapalım. Ara beyin dediğim kısım hipotalamus, talamus ve epitalamustan oluşur. Homeostasinin sağlanması, uyku uyanıklık durumunun ayarlanması gibi görevleri vardır. Orta beyin dediğim kısımda görme ve duyma refleksleri kontrol edilir. Kas tonusu ayarlanır diyebiliriz. Arka beyine geldiğimde beyincik hareket ve denge merkezidir. Omurilik soğanı yaşamsal olayları, sindirim, solunum, dolaşım gibi sistemlerin kontrolünü sağlayan kısımdır. Pons dediğim kısım ise sadece memelilere ait özellikler, sadece memelilerde bulunan bir arka beyin kısmıdır diyebiliriz. Omurilik dediğim kısmı şöyle bir genel hattıyla baktığımda omurilik dediğim kısım omurga kemikleri arasında bulunur. Boyundan kuyruk sokumuna kadar ilerler omurilik ve burada refleksler ve alışkanlık hareketleri kontrol edilir. Yani ben omuriliğe görev verirken beyni çok yormamak isterim. Çünkü beynin çok ekstra görevleri vardır. Yine daha detaylı bahsedeceğiz. Çevresel sinir sistemi için şunu demiştik. Beyin ve omurilik dışında nöron bulunan, yani sinir hücresi bulunan kısımlardı. Duyu nöronlarının bulunduğu ve motor nöronların bulunduğu kısım olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Motor nöronlarının bulunduğu kısımları da somatik ve otonom sinir sistemi olarak ikiye ayırdık. İstemli hareketlerin kontrol edildiği kısımdır. Otonomda istemsiz hareketlerin kontrol edildiği ve iç organların çalışmasının düzenlendiği kısımdır. Bu kısmı da sempatik ve parasempatik sinirler olarak ikiye ayırdık. Yine dediğim gibi daha detaylı bir şekilde bakacağız. Ama şu görsel önemlidir. Tekrar söylüyorum, ezberlemek değil öğrenmek vardır bizim dersimizde.
Peki hemen beyinle başladım. Öncelikle beyin zarlarıyla alakalı konuşalım. Beynin etrafında 3 tane zar vardır. Dediğim gibi çok önemli bir organdır beyin. Önce sert zarla başlıyorum. Kafatası kemiklerine yapışık bir halde bulunur ve beyni korur. Bir içeride örümceksi zar bulunur. Ortada bulunur. İki zarı birbirine bağlar diyorum. İnce zar ise beynin tüm girinti ve çıkıntılarını sararak kan damarları ile beynin beslenmesini, beyni besler diye söyleyebiliriz. Örümceksi zar ile ince zar arasında daha önce de konuşmuştuk. Beyin omurilik sıvısı bulunur. Nerede bulunur? Şimdi şu beyin olsun. Beyni saran şu ilk zar ince zardı. Hemen onun etrafında örümceksi zar vardı. En dışta da kafatası kemikleriyle bağlantılı sert zar vardı. İnce zar ile örümceksi zar arasında şu şekilde beyin omurilik sıvısı bulunur. Şimdi korumadan kastım şudur. Böyle su içinde yüzer aslında beyin. Yani şuradan bir darbe aldığında sarsılır su içerisinde ve kafatası kemiğine çarpmadan, yani bir problem olmadan atlatmak için bu anlamda bir sıvı içerisinde bulunur. Bu sıvının görevlerine şöyle bir bakarsam beyni mekanik etkilerden korur öncelikle. Merkezi sinir sistemindeki iyon dengesini sağlar. Hani sodyum potasyumdan bahsetmiştik. Bu anlamda iyon dengesini korur ya da sağlar diyebiliriz. Ve aynı zamanda kan ve sinir hücreleri arasındaki neyi sağlar? Besin alışverişini sağlar diyebiliriz. Bu zarlara genel olarak meningens adı da verilir ve bu zarların iltihaplanması sonucu menenjit dediğim hastalık ortaya çıkar. Şimdi beyne şöyle bir baktığımda bir şekil çizmek istedim. Çok karmaşık şekiller kullanmak istemedim. Biraz daha basit görelim diye ve size beyni gösterebileceğim en güzel şeyde şöyle bir göstermek istiyorum. Bir ceviz beyne benzerliğiyle zaten konuşulur. Beyin dediğim yapı şu şekilde sağ ve sol yarım küre olmak üzere iki yarım küre ile şu şekilde birbirine bağlıdır. Hemen bu iki yarım küreyi açtım. Şu şekilde karşıdan bakıyorum ve şu yapıları görüyorum. Aynı yapılar ne var? Bu tarafta da var aslında. Hemen ben burada bu yarım küreleri açtım ve şu yapıları incelemek istiyorum.
Hemen <clears throat> mavi ile çizdiğim kısımlara bakalım. Mavi ile çizdiğim, yani şu yoğun olarak çizdiğim kısım neyi ifade eder? Uç beyni ifade eder. Uç beyin dediğim kısım ara beyinle birlikte ön beyni oluşturur. Ara beyin dediğim kısım ne demiştik? Hipotalamus, epitalamus ve talamus diye. Hemen şunu gösterdim. Burası hipotalamus. Şurası talamus. Normalde şekillerde çok bahsedilmez ama şurada da epitalamus olduğunu söyleyelim. Şu kısım ara beyni ifade eder. Ara beyinle birlikte uç beyin neyi gösterdi bana? Ön beyni ifade etti. Peki devam ediyorum. Şurada mor renkle çizdiğim kısım orta beyindir. Ve ne demiştik biz? Ön beyin en büyük kısımdır. Şu mavi kısımlara bakıyorum. Hepsi ön beyni oluşturuyor. Morla çizdiğim kısım orta beyni ifade ederken yeşille çizdiğim kısımlar arka beyindir. Şurası beyincik. Şurası bakın omuriliğe yakın kısım omurilik soğanı. Şu kısım şöyle diyelim pons. Bu üç kısımda arka beyni ifade eder. Şunun da omurilik olduğunu gösterelim. Şimdi burada turuncu ve pembe ile çizdiğim iki kısım var. Dedik ki az önce cevizle de gösterdim. İki yarım küreden oluşur ve bu iki yarım kürenin birbirine bağlanması gerekir. Bağlanması sağlanır. Şurada üstte nasırlı cisim, turuncuyla çizdiğim nasırlı cismi ifade eder. Pembeyle çizdiğim ise beyin üçgenidir. O da altta bulunur. Nasırlı cisim ve beyin üçgeni ile birlikte beynin iki yarım küresi birbirine bağlanmış olur. Hemen şeklimi de ifade ettikten sonra neyle devam ediyorum? Bir sonraki sayfa ile devam ediyorum. Tekrar yazdım buraya. Önemli çünkü. Tekrar yazdım. Yine ezberlemiyoruz, öğreniyoruz. Ön beyin, orta beyin, arka beyin. 3 ana bölüme ayırdım. Ön beyni uç ve ara olmak üzere ayırdım. Ara beyin hipotalamus, talamus ve epitalamus olmak üzere 3'e ayrıldı. Orta beyni tekrar ayırmamıştım. Arka beyin ise beyincik, omurilik soğanı ve pons'tan oluşuyordu. Şimdi öncelikle ön beyinle başlayacağım. Ön beyin için ne demiştim? Beynin en büyük kısmı diye söylemiştik. En büyük, en geniş kısmı. Bu anlamda görevi de aslında çok fazla. Ön beyni de ikiye ayırdım. Uç ve ara olmak üzere. Şekilde de maviyle çizdiğim yerlerde şöyle hatırlamış olalım.
Uç beyinle başlıyorum. Uç beyin dediğim kısım sağ ve sol olmak üzere iki yarım küreden oluşur. Şekilde de bahsettik. Üstte nasırlı cisim, altta beyin üçgeni denen sinir demetleriyle birbirine bağlıdır. Enine kesit alındığında dışta boz madde, içte ak madde görülür. Şimdi boz madde ne demek, ak madde ne demek? Hemen şuna baktım. Şimdi sinir hücrelerinden oluşuyordu beyin. Şu şekilde sinir hücrelerinin aksonlarının ve dendritlerinin bulunduğu kısım. Şu aksonların yoğun olarak bulunduğu kısma ak madde adını verirken hücre gövdesinin yoğun olduğu kısımlara da boz madde adını veriyorum. Yani şöyle diyeceğim. Uç beyin dediğim kısım da dış kısımda hücre gövdeleri daha yoğundur. O yüzden dış kısımlar daha koyu renkle görülür. İç kısımlar aksonlar anlamında daha yoğundur. O yüzden içerisi daha açık renkli bir şekilde görülür diyeceğim. Boz madde ve ak maddeden kastımız bu. Hemen şurada bir şekil çizdim. Yine cevizi aldım elime. Bunlar iki yarım küre demiştim. Bu iki yarım kürenin şu kısmında bu iki yarım küreyi enine bölen Rolando yarığı dediğim bir yarık vardır. Hemen onu da şu şekilde gösterelim. Rolando yarığı bu yarım küreleri enine bölen çizgidir diye söyleyebiliriz. Yine bu bölümde beynin girintileri, sulcus dediğim girintileri vardır. Çıkıntıları da bulunur. Gyrus derim onlara da. Sulcus ve gyrusları bulunur. Ve boz maddeyi içeren neresi? Dış kısımdı. Dış kısım koyu renkli görülüyordu. Boz maddeyi içeren dış kısma beyin kabuğu ya da korteksi. Kabuk, korteks zaten çok duyarız biz biyolojide terim olarak. Beyin korteksi olarak adlandırıyorum. Beyin yarım kürelerinde sağ ve sol olmak üzere iki yarım küre bulunuyor demiştik. Duyu organlarının değerlendirilmesi, hareket, istemli hareketler, zeka, hafıza, hayal kurma ve tüm bilinçli davranışlar, isteyerek yaptığım bütün davranışların merkezde nerede bulunuyor? Uç beyinde bulunuyor. Beyin kabuğu zedelenen bir hayvanın incelenmesi yapılmış ve solunum, dolaşım, sindirim gibi Solunum sistemsel faaliyetlerinin devam ettiği görülmüş. Havaya atınca uçabilmiş, uçabildiği görülmüş. Uçabildiği diyelim. Besin verildiğinde besin yediği görülmüş ama düşmanlarından kaçamadığı görülmüş. Yani iskelet faaliyetlerinde bilinçli olarak yapması gereken düşmanlarından kaçamadığı görülmüş diye şöyle yazdım. Düşmanlarından kaçamaz diye bilinçli olarak yapılan bu faaliyeti yerine getirilemediği görülmüş diye söyleyebiliriz. Şimdi biraz bekliyorum ve devam ettim. Hala uç beyinle alakalı konuşuyorum. Uç beyin dediğim kısımda aynı zamanda koklama lobu dediğim bir kısım vardır. Koklama lobu denen küçük bir bölümde burundan gelen koklama sinirleri buradan nereye geçer? Koklama merkezine geçiş yapar. Şimdi önce buraya uğruyor, oradan koklama merkezine geçiş yapıyor. Beyin yarım küreleri vücudun zıt kısımlarını kontrol eder. Yani sol yarım küre sağ el kontrolü yaparken sağ yarım kürede sol el kontrolünü gerçekleştiriyor. Sol yarım kürede aynı zamanda konuşma, yazma, sayısal yetenek, düşünme gibi durumların kontrolü gerçekleşirken sağ yarım kürede ise görme, hayal kurma, müzik yeteneği, sanat yeteneği gibi yeteneklerin kontrolleri de bulunuyor. Aynı zamanda beyin yarım küreleri dediğim bu geniş bölüm, mavi kısmı hep tekrar gözünüzün önüne getirin. Farklı aktiviteleri kontrol eden 4 bölüme ayırmıştır. Ön frontal lob dediğim kısımda istemli hareketlerin kontrolü gerçekleşir. İstemli hareketler, konuşma, karar verme, planlama gibi olayların gerçekleşmesi sağlanır. Yan parietal dediğim böyle üst kısımda, beyin kabuğunun üst kısımlarında kalan bölgeden bahsediyoruz. Dokunma, duyu organlarından da bahsetmiş olduk böylelikle. Tat alma, okuma, yazma gibi olayların kontrolü gerçekleşir. Şakak dediğim bu kulak üstü kısımlarda ise ses duyuları, sesin kontrolü, sesin algılanması, öğrenme, hafıza gibi olaylar kontrol edilir. Arka dediğim ense kısmı için söylüyorum. Görme duyusunun kontrolü, görme duyusu ve görsel yorumlama da bu kısma ait yapılardır. Şimdi ön beynin uç beyin kısmına baktık. Şimdi ara beyin kısmına bakıp ön beyni bitirmiş olacağız. Önce talamus'a bakıyorum. Talamusa bakıyorum. Koku hariç diğer duyu organlarından gelen duyu nöronlarının toplanıp beyne dağıldığı yerdir. Koku nereye gitmişti çünkü? Uç beyindeki koklama lobuna gitmişti. Talamusa koku uğramıyor. Diğer duyu organları uğruyor. Talamus aynı zamanda uyku, uyanıklık durumunun ayarlanmasında görevli. Diğer bir ara beyin bölümüm epitalamus. Epitalamus da yine uyku düzenini ayarlayan melatonin hormonunu salgılayan epifiz bezini içeren kısımdır aynı zamanda. Epifiz bezi nerede bulunur? Epitalamusta bulunur diye söyleyebiliriz. Peki devam ettim. Hala neredeyim? Ön beyindeyim. Ön beyinle alakalı konuşuyoruz şu anda. Epitalamustan bahsettik. Hipotalamustan da bahsedip ön beyni bitireceğiz. Hipotalamus dediğimde aklıma baş harfinden de gelebilir. Homeostasi, yani kararlı bir iç denge gelmeli. Çok önemli görevleri vardır hipotalamusun. İç organların çalışmasını sağlar. Vücudun su iyon dengesini sağlar. Kan basıncını düzenler. İştah, acıkma, susama yine hipotalamusun kontrol ettiği kısımdır. Karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasını gerçekleştirir, sağlar. Eşeysel yönelimi ve eşeysel organların olgunlaşmasını yine hipotalamus sağlar. Aynı zamanda hipotalamusun hipofiz denen bir bezi vardır. Bu hipofiz bezinin çalışmasını ve hormon salgılamasını sağlar. Hipotalamus dediğim kısım. Orta beyine geldim. Çizdiğim şekilde mor kısımda. Orta beyin için şöyle diyeceğim. Görme ve duyma reflekslerini kontrol eder örneğin. Örnek olarak şöyle diyebilirim. Fazla ışık aldığında, fazla ışık geldiğinde göz bebeğinin ne olur? Göz bebeği küçülür. Küçülmesi ya da bir köpek ne yapar? Ses duyunca pıt diye hemen kulaklarını diker.
Kulaklarını dikmesi yine orta beynin faaliyetidir. Hatta baygın bir şekilde hastaneye gittiniz. Doktor hemen ne yapıyor? Filmlerden de çok net biliyorsunuz. Hemen göz kapağını şöyle aralıyor. Ne yapıyor? Işık tutuyor. Işık tutarak ne yapıyor? Göz bebeği küçülüyor mu, küçülmüyor mu? Yani orta beyin çalışıyor mu? Beyin fonksiyonları yerinde mi? Bunu kontrol ediyor. Bu da yine orta beynin görevidir. Aynı zamanda kas tonusu ve vücut duruşunu kontrol eder. Kas tonusu ne demek? Kasların hafif kasılı kalma durumudur. Bunu kontrol eder. Kas tonusu ne zaman ortadan kalkar? Baygınlıkta ve ölümde kas tonusu ortadan kalkar. Peki arka beyne geldim. Arka beyni 3'e ayırmıştım. Hemen buraya tekrar yazdım. Beyincik, omurilik soğanı ve son olarak pons dediğim 3 kısmı ayırdım. Beyincik hareket ve denge merkezidir. Aynı zamanda ağaca benzediği için görsel olarak hayat ağacı olarak da adlandırılır. Nasıl dengeyi sağlıyor? Tek başına tabii ki sağlamıyor. İç kulak ve gözden gelen uyarılarla neyi sağlar? Dengeyi sağlar diyorum. Enine kesit alındığında aynı uç beyinde olduğu gibi dışta boz madde, içte ak madde bulunur. Yani dışta sinir hücrelerinin gövdeleri daha yoğundur, içte aksonlar daha yoğundur deriz. Ve beyinciği olmayan canlı kesinlikle yürüyemez. Hatta alkol alan kişilerin böyle sendeleyerek yürümesinin sebebi de neden kaynaklıdır? Beyinciğin çalışmasının bozulmasıyla alakalıdır. Orayı uyuşturur. O yüzden böyle yalpalayarak, sendeleyerek yürür alkol alan kişiler. Peki devam ediyorum. Neredeyim? Arka beyindeyim. Omurilik soğanına geldim. Omurilik soğanı çok önemli bir kısımdır. Beyin yarım kürelerinden çıkan motor nöronlar. Motor nöronlar ne yapıyordu? Duyu nöronuyla gelen uyarıyı ara nöronda değerlendirmiştik. Motor nöron sonucu tepki organına iletiyordu ve bu motor nöronlar buradan çapraz yaparak geçip vücuda dağılıyorlar. Omurilik soğanının görevine baktım şöyle. Solunum, sindirim, dolaşım, boşaltım gibi organların, sistemlerin çalışmasını kontrol eder. Aynı zamanda yutma, öksürme, esneme, hapşurma, kusma, hıçkırma gibi olayların denetimini sağlar. Karaciğerin kan şekerini ayarlaması gibi olayları düzenler. Bu anlamda hayati fonksiyonları yerine getirdiği için hayat düğümü olarak da adlandırılır. Ve omurilik soğanı uç beyin ve beyincikten farklı olarak enine kesit alındığında dışta ak, içte boz maddeyi bulundurur. Yani dış kısımda aksonlar daha yoğun, iç kısımda hücre gövdesi kısımları daha yoğun olarak bulunur. Ve omurilik soğanı olmayan canlı ya da zarar gören canlı yaşayamaz. Bu nedenle enseye alınan darbelerde dikkatli olmak gerekir. Omurilik soğanı bulunur çünkü bu bölgede. Pons'la devam ediyorum. Son arka beyin kısmım Pons Varoli Köprüsü diğer adıyla iki eğilidir. Sadece kimde bulunur? Memelilerde bulunur Varoli Köprüsü ve beyinciğin iki yarım küresini bağlayan sinirler bu bölgeden geçer. Aynı zamanda omurilik soğanındaki solunum merkezini denetler diyebilirim. Yani Pons'un solunumla alakalı görevi de vardır diyebilirim. Şimdi beyin sapı dediğim yapıya bakıyorum. Beyin sapı pons artı omurilik soğanı artı orta beyinden oluşur. Yani orta beyin artı arka beynin iki yapısı. Bu üç yapı neyi oluşturur? Beyin sapını oluşturur. Şimdi şu ak madde boz madde kısmını şurada tekrar bir hatırlamak istiyorum. Uç beyin ve <clears throat> beyincik için şöyle demiştik. Dışta boz madde, içte ak madde bulunur. Yani uç beyin ve beyinciğe baktığımda dışarıdan koyu renkli görünür. Çünkü boz madde bulunuyordu. Omurilik soğanında farklıydı. Omurilik soğanı ve omurilikten de birazdan bahsedeceğiz. Yine o şekilde olduğunu göreceğiz. Omurilik soğanı ve omurilikte ise dışta ak madde, içte boz madde bulunur diye söyleyebiliriz. Şimdi bu kısımdan da bahsettikten sonra omurilik ve çevresel sinir sistemiyle diğer videomuzla devam edeceğiz.